Merhaba arkadaşlar. Türk Edebiyatı birinci sınıf dersimize başlayabiliriz. Bu e, birinci sınıf dersimizde arkadaşlar öncelikle güzel sanatlar ve edebiyat diyeceğiz. Edebiyatın tüm bilim dallarıyla, sanat dallarıyla ilişkisi üzerinde durmaya çalışacağız. Daha sonra arkadaşlar edebiyatı edebi dönemler çerçevesinde değerlendirerek edebiyatın dönemlerle tarihsel olaylarla ilişkisini ortaya koyup Türk edebiyatının dönemlerini görmeye çalışacağız. Bunun ardından uyak, redif, sanatlar gibi konulara da değinerek divan edebiyatının dönem özellikleri, halk edebiyatı, aşık edebiyatı gibi dönemlerin özelliklerini ortaya koymaya çalışarak dersimizi tamamlayacağız. Şimdi birinci konumuz güzel sanatlar ve edebiyat diyoruz. İnsan yaratılışı itibariyle duyan ve düşünen bir varlık olma özelliği göstermektedir. E, duyan ve düşünen bir varlık olan insan dolayısıyla duygu ve düşüncelerini de çeşitli yollarla anlatma ihtiyacı duymuştur. İşte bunu güzel ve etkili bir biçimde ortaya koyma ya da gerçekleştirme isteği de güzel sanatları doğurmuştur diyebiliriz. Öyleyse güzel sanatların temelinde insanoğlunun kendi duygu ve düşüncelerini iletme, aktarma ihtiyacı yatabilir diyebiliriz. Güzel sanatlardan biri olan edebiyatta bazı konuları kapsamaktadır. Edebiyatın kapsamış olduğu konular şunlardan ibarettir. Edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri ve önemi, edebiyatın bilim dallarıyla olan ilişkisi, dilin insan ve toplum hayatındaki yeri ve önemi. Bir anda dil dedik, edebiyattan dile geçtik. Çünkü arkadaşlar edebiyatın olabilmesi için dilin olması birinci.